Öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten 120 dakikalık çeyrek final yakışacak zorlu bir mücadele oldu. İki taraf oyuncularını da tebrik ediyorum. Çok mücadele ettiler, çok koştular. Böyle bir maç trafiğinde, bu kadar arka arkaya maçların oynandığı bir trafikte yine de sahadaki bütün oyuncular çok iyi mücadele ettiler. Hem Konyasporlu oyuncuları hem bizimkileri gerçekten yürekten kutluyorum. Bu işin mücadele tarafı tabii. İşin oyun tarafı çok öyle olmadı. Tamamen 120 dakikalık bölümde bizim kontrolümüzde geçen birçok gol pozisyonuna girip atamadığımız, ürettiğimiz ama sonuçlandıramadığımız bir müsabaka oldu bizim için. Çok daha erken bitirmemiz gerekirdi. Çünkü çok net pozisyonlar vardı. Ama bazen sonuçlandıramıyorsunuz, olmuyor. Bunu daha önce bir iki maçta daha yaşadık. Bir şanssızlık var. Onu özellikle söylemek istiyorum. Her oynadığımız maçta bir tür şanssızlıklar yaşıyoruz. Ya 10 kişi kalıyoruz ya inanılmaz pozisyonlar harcıyoruz. Bunu bir an evvel sonlandırmamız lazım. Çünkü <clears throat> çok zor bir periyot bizi bekliyor ligin devamında. İşte 17 tane lig maçı var. Bir tane de kupa dersek 18 lig maçı oynayacağız daha. Çok Nisan ayında, Mayıs ayında 1,5 ayda 15'e yakın maç var. Tekrar böyle bir periyot devam edecek o bölümde. İnşallah o bölüme sakatsız, tam kadro bir şekilde gireriz. Şu andaki tek temennim bu. İyi akşamlar.